Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2022 model Volkswagen T-Roc. Aracımız Style paket, biz ne yaptık? Otomatik vakumlu bagaj yaptık. Logomuzdan açılabiliyor arkadaşlar. Düğmeden kapatabiliyoruz. Kumandadan da açıp tekrardan kapatabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi en öne geçelim. Adaptif cruise kontrol montajını gerçekleştirdik. Radarımız. Ön logomuzu takıyoruz. Camı gösterelim. T-Roc'larda camımız şerit takip destekli. İçerisine kameramızı yerleştiriyoruz. Ön kameramızla birlikte front asistimizi de ekledik. Adaptif cruise kontrolümüzü de ekledik. IQ LED farlarda açılış animasyonunu göstereceğim. Şu farları kapatır mısın? Lambaları, yukarıdaki lambaları. Şimdi farı kapatalım. Aracı çalıştırıyorum. Şu şekilde bir silme yapıyor arkadaşlar. Diğerlerini de kapatalım. Kontağımızı açtık. Motorumuzu çalıştırdığımız zaman farlar bu şekilde silme yapıyor. Gördüğünüz gibi. Aracımız 2022 model. Kilometremiz 2076 kilometrede. Asistanlar kısmında lane asistimiz, adaptif cruise kontrolümüz, sabitleme ve sınırlayıcı sistemi ve front asistimiz aktif durumda. Medya üzerinden de işlemleri gösterelim. Adaptif cruise kontrolümüz, front asistimiz, lane assist, hatta adaptif şerit kılavuzunu açıyoruz. Trafik tabelası okuma sistemi, yorgunluk algılama ve proaktif yolcu koruma zaten aracımızda mevcuttu. Ekstradan IQ LED farlarımız olduğu için dinamik light assist özelliğini aktif ettik. Kolumuzu bir kere geriye çektiğimiz zaman şurada çıkan otomatik far dinamik light assist olarak çalışmakta. Kullandığımız tüm parçalar orijinal Volkswagen ürünleridir. Fabrikasyon şekilde işçilik yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizler de bu donanıma sahip olmak isterseniz 0544 295 88 76 numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günlerde kalın.